Ömer Yavuz kardeşim. Sazım Almanya'ya geldi kargoyla 3 hafta oldu. Çok da sağlıklı bir şekilde geldi. Yani 3 haftadan beri bu sazı çalıyorum. Ben yorulmadım. Yani çalımıyla, sesiyle o kadar güzel olmuş ki harika yapmışsın. Yani gönlünün güzelliğini saza nakşetmişsin. Eline, gönlüne, yüreğine sağlık canım kardeşim. Biraz da sesini dinleyelim. Gerçekten eline, gönlüne, yüreğine sağlık canım kardeşim. Teşekkür ederim. Çok güzel saz yapmışsın benim için. Sağ olasın.